Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ve bir ev evler inşa edeceğiz arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Öncelikle şunu açıklayayım. Ee, arkadaşlar iki haftadır video atamıyorum çünkü çok fazla hastayım. <clears throat> Hasta hastalığım biraz geçti. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hemen videoya geçelim. Şuradan arkadaşlar bir şey yapalım. Düz dünya oluşturalım. Tamamdır. Dünyamız oluşturuluyor arkadaşlar. Şöyle bir açtık. Tamamdır arkadaşlar. Yağmur yağıyor dışarıda da arkadaşlar. Tamamdır, başladı. Şimdi şuradan bir sesi açalım. <clears throat> Şuradan iki şeye bakalım. Malzemelere bakalım. Buradan ne alabiliriz? Hmm, ne alalım? Şuradan betonları bir seçelim. Beton. Tamamdır. Betonu seçtik. Ne olsun? Ee, yeşil olsun. Siyah olsun. Gri olsun. Burada gri olmasın. Beyaz olsun. Bir de şu mavilerden olsun. Tamamdır. Bir de cam alalım. Camı da aldık. Cam da hazır. Başlayalım arkadaşlar. Fazla fazla büyük oldu biraz. Şu olmaz. Şehir inşa etmeyeceğim de evler yapacağım arkadaşlar şöyle. Şu altta bir şey gösteriyor arkadaşlar. Eşyaları al falan filan yap diyor. Ben biliyorum zaten eşyaları almaya. Şuradan koyamadık. Şurayı şöyle koyalım. Şunu şöyle koyalım. Şunu da şöyle yapalım. Okey. Yaptık. Hmm, arkadaşlar inek müğlüyor. İnekten bir süt sağacağım birazdan. Hatta şimdi sağalım. Gidiyor gidiyor gidiyor. Hemen şuraya kova yazalım. Kova kova. Kova gel kova. Aldık kovayı. Hemen şuradan bir süt su, su süt sağdık. İçelim. Oo, sağlıklı sağlıklı. İnek sütü. <clears throat> Şimdi sağdım.
Dur şunu şöyle koyalım. Şunları koyalım. Tamamdır. Şunları şöyle koyalım. Şuraları ikili ikili koyalım. Şu iki yeri de kaplayalım. Tamamdır. Camları da kapladık arkadaşlar. Şimdi aa, kaplamamış. Şuralar kalmış. Şuraları bir kaplayalım. Ee, tamam. Çekiyoruz. Ne çekiyoruz? Yapıyoruz arkadaşlar. Çahıyoruz. Çekiyoruz dedim yanlışlıkla. La git. Vur. Sen git en iyisi. Ben seni öldürsem yavrularım da doğar. Tamamdır. Şunları ekliyoruz. Arkadaşlar bu arada bayağıdır Minecraft videosu atmıyordum. Minecraft videosu gelmiyordu bayağıdır size. Minecraft videosu e, geliyor artık. Çok da fazla Minecraft videosu gelmiyordu. Bir kere atmıştım Minecraft videosunu. Onda beş altı değil de iki hafta önce iki üç hafta önce falan attım onu da. Yanlış yere koyduk camı. Şunu şöyle koyduk. Tamamdır. Çok iyi. Şunu al. Tamam. İyi. Çok yağmur yağıyor. Şuraları örttük. Tamam. Tamam, tüm camlar hazır. Şimdi sıra şu üst katı kaplamakta geldi. Üst katı değil de üst çatıyı kaplamak geldi. Ya şu alta da şey gelip duruyor sanki ilk defa oynuyoruz. Tövbe tövbe. Şunu bir kapa. Tamam.
Okey. Tamamdır, oldu arkadaşlar. Tam da olmadı da şu az bir şey kaldı. Şunu kıralım. İyi, tamam. Üstü de kapladık. Şimdi yerleri kaplayacağız arkadaşlar. Hatta şuradan bir kapı alalım. Hangi kapıyı alsak? Şunu alalım. Yere bir tahta seçelim. Tamamdır. Arkadaşlar bir dakika ben e, şuradan bir kürek alayım. Şuradan hayatta kalmaya geçelim. Böyle daha kolay oluyor arkadaşlar. Bakın çok hızlı ka- ka- kazıyorum. Beyin bedava. Şuraları kazalım. Ve tamamdır. Aa, tamamdır dedik de daha varmış la. Lo. Tamamdır. Şunları kazıyoruz. Çok iyi oluyor. Şu boş kalan yeri kapladım. Şunu da alalım. Şunları da alalım ve şuraları kapatalım. Zaten yaratıcılık modunda sınırsız olacak. Yaratıcı, yaratıcılık moduna geçeceğim şimdi. Yaratıcılık ne ya? Yaratıcılık. Tamamdır.
Arkadaşlar bu arada bu Minecraft'ta Happy, Mo- Happy Mod'dan yüklenebiliyor. Yükleyebiliyorsunuz. Ben yüklemiyorum, o yüzden ben para verdim. Beyinsiz gibi. Sonradan öğrendim arkadaşlar. İade etme yeri olsa iade ederdim. Bu ne lan? Neyse. Çok yağmur yağıyor arkadaşlar. Çok fazla yağmur yağıyor. Bu yüzden. Arkadaşlar e, şu şunu koymaya başladık. Kestim orayı biraz arkadaşlar. Arkadaşlar şunu şöyle yaptık. Yine kestim. Şunu şöyle yaptık. Ve tamam sayılır. Ve tamam. Tamamdır, bitti. E bunları niye aldım bilmiyorum valla. Şuraya bir garaj yapsak mı? Şuraya bir garaj yapalım. Şunları bir atalım. Aa, kapıyı şey yapmadık. Kapıyı alalım tekrar. Kapı. Tamamdır. Şuradan şey alacağız arkadaşlar. Şuradan neydi alacağız? Ne alacağız? E, garaj. Ben de arkadaşlar özel mod olmadığı için şeyden normal kendim bir garaj yapacağım. Ve garajım gri olacak. Açık gri. Gri, açık bir gri renk. Şuraya bir düğme alalım. Düğme. Tamamdır. Şuraya nereye yapsak kapıyı bir yapalım ilk önce. Şu yeşil betonu alalım. Yeşil. Tamamdır. Oyun biraz kasıyor arkadaşlar. Ee, şu tam şuralara. İki tane. Şuraya bir tahta alalım. Tamamdır. Yaptık iki tane bir kapı. Şu yan tarafa bir garaj yapalım. Ee, şurayı şöyle kapatalım. Şurayı da kapattık. Şuraya mükemmel bir garaj yapacağım arkadaşlar. Şu şöyle devam etsin.
Şurayı da şöyle kapatalım. Tamam. Şunları kıralım. Şunlar şöyle tahta yapalım. Şöyle ya şeyler gelip duruyor, neyse. Ee, ben şunları şöyle yapalım, yap, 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 yapıyorum. Tamamdır. Garaj yaptık. Garaj mükemmel oldu. Açık gri. Hatta şunu da şöyle yapalım. Tamamdır. Oo, çok iyi oldu bence. Şekilli şukullu. Evin içine girdik. Şu an evi tasar. Aa, garaj yerini yapmadık. Şu garaj yerini ayıralım arkadaşlar. Garaj yerini ayıralım. Şu ayıralım şu garaj yerini. Ve tamam. Tamamdır. Dur tamam. Ha, tamam şimdi oldu. Şurası garaj yeri. Garaja şuradan gireriz. Bir tane kapılı yeter ya yani. Tamamdır. Burası garaj arkadaşlar. Şuraya da büyük bir araba yapalım şöyle. Çok iyi bir araba oldu bence. <laughs> Neyse. Şuraya bir mutfak yapalım arkadaşlar. Mutfağımız eksik bir tane. Mutfak olmalı yani. Bir kutulardan alalım. Ee, şu şeyi alalım. Şundan alalım. Sandviç masası. Ocak. Tabii ki de ocak olacak. Ee, şu bu ne bilmiyorum. Fıçıymış. İsmi fıçı. Ee, şunu da ekleyelim. Ee, bu kadar. Bir de beton alalım. Beton ve halı. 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 Şu halılardan alalım. Bir de beton aldık. Tamam, tam yetti yerimiz. Ee, şuraya büyük bir mutfak yapacağım. Kocaman olacak. Şöyle. Şöyle yaptık. Şunları şöyle iki tane sandviç masası. iki tane fırın. Hatta bir tane sandviç masası yeter. Üç tane fırın olsun. Ee, şuraya da dört tane, şuraya bir tane daha yapalım. Şuraya bir tane ocak. Yok, bir tane şuraya şey e, şundan ekledim. Şu üstüne şundan üstüne şundan koyduk. Tamamdır. Buraya mutfağa gireriz. Buraya mutfağın girişi. Buraya da e, şöyle Ee, şöyle yapıyoruz. Buradan da girilebiliyor arkadaşlar. Mutfağımız kocaman oldu. Efsane bir mutfak yani. Şuraya şey yapacağım. Davlumbaz yapacağım. Davlumbaz. Ee, şuraya bir fırın eklememiz lazım. Ya da şundan eklememiz lazım. Neydi bunun adı ya? Hatırlamıyorum. Ya, unuttum ya. Daha demin biliyordum. Şey şey. Sandviç masası. Neyse koymuşlar. Şuna da koyalım. Tamamdır. Şu davlumbaz. Kocaman mutfak yaptık. E şuraya bir oturma e, oturma değil de aa şunu unuttuk bak, şunu koyalım. Şunu şöyle bir köşeye koyalım arkadaşlar. Neyse bunu gardırop yerine kullanırız. Ee, şuraya bir akvaryum yapmak istiyorum. Ondan sonra şeyi yapacağım. Neydi o, demiştim televizyon diye. Dememiştim galiba. Demiş miyim? Neyse boş geçin. Ee, şuradan e, bir tane şey alacağım. Ee, bir tane akvaryum alacağım. Akvaryum e, şunun yerine kullanacağız. Şunları şöyle koyduk. Bakın balıklar yok, şuraya koymayalım. Kıramadık. Şuradan ah, tahta burada. Tahtayı aldık. Tahtayı şuraya ekleyelim. Tamam. Şuraya koyalım akvaryumu. Tatlı balıklar oldu arkadaşlar. Balıklar çok tatlı bence. Gözükmüyor da neyse onu boş geçin. Şuraya da bir tane eklesek mi? Tamam böyle olsun. Hatta böyle olsun ya, şöyle. Böyle daha tatlı oldu. Şuraya ne ekleyelim? Bir ayakkabılık ekleyelim. Ayakkabılığı eksik bu evin. Aa yağmur yağmaya başladı. Hava durumunu sabah sabah diyorum. Hava durumunu yap, ayarladık. Şuradan bir e, saat yapmak istiyorum. Ee, şuradan kahverengi alalım. Kahverengi tamam. Ee, şuradan bir tane e, sarı beton alalım. Sarı. Ee, şuraya şöyle koyacağım. Şöyle bir saat. Farklı bir saat. Özel. Ben getirttirdim. Neyse şuraya bir fırın yapalım. Sıcacık olsun evimiz. Ee, şöyle bir dakika. Tamam böyle. Hatta şey, aa şeyi unuttuk. Biz televizyon yapacaktık. Şuraya bir televizyonumuzu yapalım. Hatta bir şey alalım. Şundan alalım.
Tamam. Şuraya bir şeyi alalım. Tablo. Tablo değil, table. Yok ya. Table. Yok, table de değildi. Neydi onun ismi ya? Şurada tablo vardı bir tane. Şu tuval. Hatırlamadım ismini. Bu kadar yetti arkadaşlar. Şöyle yapalım o zaman. Tamamdır. Bir şunu açsın, tamam. Bu. Bu iyi. Şuraya bir merdiven oturma şeyi. Ee, anladınız. Neydi o ismi? Koltuk koyalım. Kanepe koyalım. Kanepe. Özel kanepemize. Ee, şunu şuraya koyalım. Bunu da buraya koyduk. Tamamdır. Hatta halıları da ekleyelim. Halı. Yeşil. Her, her şeyimiz yeşil oldu valla. Şu. Şu şöyle. Şöyle, şu şöyle, şu şöyle. Tamamdır. Hatta bu beyaz olmak yerine yeşil olsa daha tatlı durur bence. Ve tamam. Çok iyi durdu. Şuralara da ekleyelim. Elimize yapışmaz. Tamamdır. Çok iyi oldu bence. Hatta mutfağa da ekleyelim halılar. Halılar mutfağa çok yakışır bence arkadaşlar. Ee, bu buraya koydum. Video kaç dakikalık olmuş? yirmi, yirminci dakikadayız şu anda arkadaşlar. Ee, burada buraya ne ekleyelim başka? Bu burası boş kaldı. Buraya halı ekleyelim mi? Şöyle kocaman. Ama başka bir renkte halı alalım. Halı. Şöyle. Farklı bir renkte olsun. Gri olsun. Gri. Bir de şu gri. Açık gri. Şöyle devam ettir. Tamam. Şöyle. Arkadaşlar çok yağmur yağıyor burada. Çok fena yağmur yağıyor. Ve oha, çok iyi oldu arkadaşlar şey. E, bu çok iyi oldu halı. Halı deseni. Şurası böyle kaldı. Burayı da halı ekleyelim. Şöyle. Tamam. Çok iyi durdu bence.
Tamam. Ee, çok iyi oldu arkadaşlar. Çok tatlı durdu. Çok tatlı değil de çok güzel durdu. Şuraya da ekleyelim. Tamam. Şunları atar at, atalım. İşimiz bitti bunlarla. Şöyle e, evin içini göstereyim. Bu arabamız, bu garajımız. E, ev böyle oldu arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Burada. E, umarım videomu beğenmişsinizdir. Evimiz böyle çok iyi oldu arkadaşlar ev. E, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Çok sevinirim abone olup like atarsanız. Görüşmek üzere. Ee, sizleri seviyorum. Yoruma yazan ilk kişiyi sabitliyorum bu arada arkadaşlar. Bir sonraki videomda şuraya havuz yapayım mı? Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı. Şuraya havuz yapayım mı bir sonraki videolarda? Ee, yorumlara yazmayı unutmayın. Ee, şuraya havuz yapayım mı? Onu yazmayı unutmayın. Neyse. Görüşmek üzere. Bay bay.